Merhaba sevgili kıymetli arkadaşlar. Sizlerle beraber yine bir rüya yorumunda buluşuyoruz. Tam on dakika kadar sizlerle beraber olacağız. Sizler soracak, ben cevaplayacağım. Dediğimiz gibi gün içerisinde gün aşırı geç saat veya erken saat fark etmiyor. Sizlerle beraber canlı yayında buluşacağız. on dakikalık süre içerisinde sevgili arkadaşlar sizlerin yazmış olduğu rüyalarınıza cevap vermeye çalışacağım. Ve aynı zamanda sizlerle beraber rüya yorumu yaparken lütfen sizden ricam, yeni gelen abonelerimiz, yeni katılan bizlerle beraber olan değerli kardeşlerimiz, görmüş olduğunuz sizin tarafınızdan bakıldığında sol tarafın üzerinde bir zil amblemi olan bir yer var. O zil amblemi uyarı yeri. Yani yeni içerikler, yeni videolar paylaşıldığı zaman size uyarı mesajlar gelir. Orayı açmayı unutmayınız. Aynı zamanda beğeni yapan siz değerli kardeşlerime sevgilerimi, muhabbetlerimi bu akşam da olsa, her zaman da olsa sizlere yolluyorum. Kıymetli arkadaşlarım, rüya yorumumuz başlamıştır. on dakika kadar sizlerle kalmayı arzuluyoruz. İnşallah canlı canlı sizler soracak, ben de cevaplayacağım. İrem Yılmaz rüyada imza atmak demiş ve İrem Yılmaz değerli katıl abonelerimizden biri. İmza atmak kişinin yapacağı işinde, gücünde tam manasıyla başarılı olacağını işaret eder. Sevgili arkadaşlar, aynı zamanda imza atmak kişinin devlet sektörünün hangi dalı olursa olsun o işinde muhakkak başarıyı elde edeceğini gösterir. Yeni evlenen çiftler var ise bunların da hayırlısıyla güzel ve kendisine hayırlı, vatanına hayırlı bir evlat olacağını ve bu evladın yine İbn Sirin'e göre bu kişinin evladının muhakkak ki devlet kapısında bir memur olacağını da arz eder. Ben rüyaları buradan yüzeysel olarak yorumlarken hem ışık tutma babında hem de elimden geldiği kadarıyla en çok yakın olan yorumları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Merhaba demiş sevgili Merve, biz de merhaba diyoruz. Sürekli eski patronun ve iş yerini görmek sanki orada hala çalışıyormuşum gibi geliyor demiş Hilal C yedi. Şimdi çıkmış olduğunuz iş yerinden eski patronunuzla beraber orayı görmeniz tekrardan sizi çağırabileceklerine, orada bulunan bir takım arkadaşlarınızın o iş yerinde boşluk olacağına ve sizi tekrardan çağırabileceklerini işaret eder. Aynı zamanda haksızlığa uğradıysanız orada hakkınızı elde edeceğinize, hakkınızı savunacağınıza veya orayla alakalı bir problem yaşadıysanız o problemin aşılacağını işaret eder.
Fatma Hanım sormuş, yeşil yaprak. Rüyada yeşil yaprak görmek yazın çok sevineceğiniz, mutlu olacağınız e, bir duanızın içindeki dileğinizin kabul olacağına, bu mutluluğunuzu da ailenizde paylaşacağınızı rüyanız yine işaret etmiş. Uçakta seyahat etmek, Sultan Bayram sormuş. Uçakta seyahat etmek Allah izin verirse kişinin ilerleyeceği günlere kavuşacağına, kurmuş olduğu hayalleriyle alakalı e, hayata geçireceği bir döneme gireceğini işaret eder ve maddi güçle alakalı çok yükseleceğini işaret ettiği gibi kişinin mal sahibi olabileceğini de işaret eder. Evet. Meral Özdemir, selamlar hocam, selamlar diyoruz. İrem Yılmaz, Boğaz Köprüsü'nde geçmek. Boğaz Köprüsü'nde geçmek kişinin ömrünün uzamasına, umutsuzca, ümitsizce beklediği bir takım haberlere tekrardan kavuşacağına işaret eder. Günel sormuş, merhaba hocam, rüyamda iki tarak satın almak. İki tarak satın almak, iki bayandan iki gün veya iki hafta içinde sizin için çok hayırlı olacak bir haberi getirmelerine nispeten ayrıyeten bir de size destek vereceğini göstermiş. Özgür Gözencan merhaba demiş. Merhaba diyoruz kendisine. Adar Melek selam hocam, selam diyoruz sevgili kardeşlerim. Suat Şih, e, Şih sormuş. Kendisi değerli kardeşimiz de bizim abonelerimizden biri, katıl abonelerimiz. Çünkü bizde katılın özel amblemlerini görebiliyorsunuz burada. Hocam rüyamda mandalina e, soyuyordum otobüste demiş. Rüyada mandalina soymak kışın, özellikle kışın Allah izin verirse kışın bir muradınızın olacağına, bir muradınızın gelişeceğine ve yine ilerleyen zaman içerisinde e, nasip olursa ticaret hayatınızda çok güzel yerlere geleceğinize, beklentilerinize daha doğrusu kışın e, Allah izin verirse kavuşacağınızı rüyanız burada bize işaret etmiş sevgili kardeşim. Yine Kadir Şeren sormuş. Hocam rüyamda eniştem bize geliyor, ayak altı e, derisinin soyuyordum demiş. Eniştenizin size gelmesi sizden özellikle size bir sıkıntısını anlatacağını, ayak altındaki deriyi soyuyor olması, bu da o eniştenizin gideceği bir yol, bir iş, yapacağı bir güç varsa özellikle bu yola gitmemesi gerektiğine, onu uyarmanız gerektiğine ve ayak altı soyulması sevgili kardeşlerim, yeni bir sayfa açacak kendine, fakat özellikle atılım yapacaksa bu aylarda değil de kış ayına girerken yapması kendisi için daha hayırlı olacağına, uyaracağınız nokta eğer enişteniz bir yere gidecekse sıkıntılı durumlar yaşayabileceğini işaret eder.
Ahsen Kıyak, hocam rüyamda şeytana, şeytanın sonra güzel bir kadına dönüşmesi. Rüyada şeytanı görmek, evet, burada güzel bir kadına dönüşmesi sizin çevrenizde dost gibi, kardeş gibi bildiğiniz, çok sevdiğiniz bir insanın sevgili kardeşim size zarar vermeye çalışacağına, sizden bir takım bilgiler alarak hareket edeceğini işaret eder. Yani özellikle bu aylarda evinize giren çıkan kim olursa olsun lütfen kardeşim dikkatli olunuz. O kişiye fırsat vermemenizi tavsiye ederiz. Çünkü ağzınızdan bir laf alacağını gösteriyor. Hocam rüyamda sevdiğim adamın evlenmiştim, çocuğumu kucağımdaydı diyor. Sevdiğiniz adamla rüyada evlenmeniz, bu da Allah izin verirse sizin sevgili Güner, bu da Allah izin verirse sizin bir muradınızla alakalı gelişme elde edeceksiniz. Fakat dikkat etmeniz gereken husus, burada özellikle adım atarken lütfen dikkatli olmanız gerektiğine, yine dediğim gibi bu kişinin size müjdeli haberler vereceğine, selamete çıkacağınız günlerin var olduğuna, fakat arada kalacağınız bir takım muallakta kalacağınız durumları da rüyanız arz etmiş. Bununla alakalı lütfen dikkatli olunuz. Çünkü hem seviyor hem de size bir sıkıntı yaratabilir ama müjdeli bir haber alacaksınız. İlla ki o insanla evleneceksiniz diye bir husus yok. O kişinin size ciddi olduğunu ve size gerçekten gerçekten sizi sevdiğini işaret eder. Rüyamda Kur'an gördüm, asker gösteriyordu demiş. Sema Uçdağ sormuş. Rüyada Kur'an-ı Kerim görmek kişinin içinden ve beyninden geçirmiş olduğu fikirlerin çizgisinde devam etmesi gerektiğine ve ondan vazgeçmemesi gerektiğine, aynı zamanda hak konularında özellikle hak yemeden çizgisine bakması, yoluna bakması gerektiğini arz eden bir rüyayla karşı karşıyayız. Asker gösteriyordu demesi, bu da Allah izin verirse kişinin devlet kapısında veyahut da kendisinin bir beklentisi varsa, parayla, malla, herhangi bir şeyle ilgili bir beklentisi varsa, bunun da Allah izin verirse çözüme kavuşacağını işaret etmiş. Yani elinize bu fırsat geçecek kardeşim. Rüyada fırında yetmiş tane ekmek. Evet, Songül Özalp sormuş. Almak diye sormuş. Rüyamda yetmiş tane ekmek almak. Burada rüyanın içerisindeki yetmiş harfi sevgili kardeşlerim, tek rakam olduğundan dolayı yedinci ayda olduğumuzdan dolayı ne yapmamız lazım? yedinci aydan sonra sekizinci ay gelir ve dokuzuncu ay. Tek rakama bakacağız. dokuz ve on birinci aylar. Bu aylarda hem ömrünüzün uzamasına ve bu aylarda elinize geçecek olan imkanlara delalet ettiği gibi aynı zamanda kendi muradınızla alakalı çok güzel olaylar yaşayarak bir dileğinizin gerçekleşebileceğine ve bir dostunuzdan menfaat göreceğinizi işaret etmiş rüyanız.
Beğeni yapan kardeşlerim elleriniz dert görmesin. Songül Özat tekrardan sormuştu, onu aldık. Derya Özkan. Evet, bu da bizim katıl abonelerimizde olan bir kardeşimiz. Hocam selam, nasılsınız? Hocam rüyamda kırmızı deniz yıldızı görmek. Derya Özkan, bekarsanız karar verirken lütfen dikkatli karar vermenizi size öneririz. Çünkü kırmızı deniz olması hayatınız, kırmızı ise hayatınıza müdahale eden biri olacağına, eğer birini seviyor iseniz o kişiyle şu an evlenmemeniz gerektiğine, eğer evlenme teklifi alsanız bile ince eleyip sık dokumanız gerektiğine, eğer birileri size iş ortaklığı teklif ediyorsa şu anda katılmamanız gerektiğine, yine eğer okuyan bir insansanız başarıyı yakalayacağınıza ve nasip olursa eğer evlilikle alakalı bir plan projeniz varsa bunu şu anda biraz bekletmeniz, kırmızı renkten dolayı bekletmeniz biraz gerekiyor. Aynı zamanda beklemiş olduğunuz bir habere de sabırla kavuşacağınızı rüyanız işaret etmiş. Gülsüm Aslan soruyor. Rüyamda tanıdığım bir bayanın üstü iğne doluydu ve pantolon gördüm. Elimde beyaz ve mavi çizgiliydi demiş. Evet. Uyarıcı bir rüyayla karşı karşıyayız sevgili kardeşlerim. Bu rüya gerçekten uyarıcı bir rüya. Rüyada tanıdığım bir bayanın üstünde iğne doluyor olması size veya ailenize, aile efradınıza yapılan bir kötülük var kardeşim. Bir nazar var, bir göz var ve bu nazar ve göz aynı zamanda ev ahalisine yapılacak olan bir haksızlık veyahut da ev ahalisi hakkında yapılacak olan bir dedikodu var. Aynı zamanda pantolon görmeniz burada bu sıkıntıdan veya yapılan iftiradan veya dedikodudan yakın bir zamanda kurtulacağınızı rüyanız işaret etmiş. Ama elimde beyaz veya mavi çizgili olması demeniz ise iki yola gideceğinize, birinci yola gideceğinizde bir muradınızla alakalı veyahut da çok istediğiniz bir olayla alakalı güzel haberler duyup bir yola gideceğinize, mavi olması göz aydınlığıyla alakalı sizi çağıran, sizi seven, sizi sayan, baş tacı edecek bir takım akraba ziyaretine giderek çok mutlu olacağınız, müjde verici bir haber duyacağınıza rüyanız işaret etmiş. Sevgili kardeşlerim, beğeni atan sizlere sevgilerimi tekrar tekrar iletiyorum. Rüyamda sevgilinin evine gelmesi ne demek? Rain sormuş. Rüyada sevgilinizin evinize gelmesi sevgili kardeşim, bu kişinin sizinle küserse, daralırsa hiçbir şekilde sizden kopmayacağını gösterir. Korkmanız gerekmiyor. Aksine sizden vazgeçmeyeceğini gösteriyor. Evet, Ela sormuş, hocam kılıç çiçeği görmek ne demektir? Kılıç çiçeği biliyorsunuz ki peygamberler kılıcı derler. Peygamber kılıcı diye bir ad verirler o çiçeğe. Onun için elinizde güç geçtikten sonra bu gücü her türlü yerinde kullanmanız gerektiğini işaret eder sevgili kardeşim. Allah izin verirse yine müjdeli bir haberden sonra Sizin elinize geçmiş olan gücü hayır yolunda harcamanız ve aynı zamanda beklediğiniz, kavuşmak istediğiniz biri varsa bu gücü elde ederek adım adım e, hedefinize ulaşacağınızı rüyanız işaret etmiş. Sevgili kardeşlerim, katıla abone olan ve olmayan, sayfamıza yeni abone olan kardeşlerim, bizlere destek vermek amaçlı beğeni yaparsanız ki beğenilerinizden hemen sonra bizler de biliyorsunuz ki durmadan yorum yapıyoruz. Bizim için önemli olan sizin beğeninizdir. Siz beğenirseniz biz de anlarız ki bizimle görüşmek istiyorsunuz ve biz burada her daim sizlerle rüya yorumlarında olacağız. Gerek on dakika gerek yirmi dakika hiç fark etmiyor. Rüyalarınıza ışık tutmaya çalışıyorum. Aynı zamanda ikinci kitabımız da inşallah hazırlanıyor. Birincisi uyarıcı ve ikaz rüyalardı. Hafif müjdecilerden vardı. İkinci çıkan tamamıyla müjdeci bir rüya. Biz de e, bir kardeş, bir ağabeyiniz olarak istiyorsanız bizleri beğeni yapmanız ve bizi takip etmeniz yeterli sevgili kardeşlerim. Yine katıl abonelerine de buradan seslenmek istiyorum. Katıla abone olan kardeşlerim zaten rüyalara cevap kısmında sekiz adet özel rüyalarını sorabiliyorlar. Diğeri ise telefonda rüya yorumu sekiz adet rüyasını sorabilir. Bir tanesini de telefonla sorabiliyor bize. Ve her hafta perşembe ve pazartesi günleri yorumlarımıza oradan da devam ediyoruz. Burada ise yine sizlerin gönlünü almak için kapınızı çalıyoruz sevgili kardeşlerim. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın güzel bir sözüyle bugünkü videoyu noktalayacağım. Hazreti Ali diyor ki radıyallahu anhu, bir insan istese bir günde birçok kapıdan bin tane kapıda olsa içeri girer. Fakat önemli olan gönül kapısından içeri girip o gönül kapısından içeri girdikten sonra orada kalabilmek. Benim de tek amacım sizin gönlünüze girmek ve gönlünüzde kalmak kardeşlerim. Dualarınızda bana yer vermeyi lütfen unutmayın. Ben de dualarımda sizlere yer veriyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Yüce Allah sesimi duysun ve sizlerle beraber olmaktan mutluyum. Evinize, iş yerinize beni kabul ettiğiniz için çok çok teşekkür eder. Yüce Allah'ın sizden razı olmasını temenni ederim. Bir dahaki videoda yarın sizlerle beraber buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın. Yüce Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık kardeşlerim.